Çok iyi hazırlanmam lazım yarınki görüşmeye. Bu üç rolden birini mutlaka kapmam lazım. Ne istemişti bu adam? Ortaya bir karışık. Yani üç rolden de biraz yapayım ben en iyisi. Evet. Dur bakayım. Heh. Hah, burada üçünün olduğu bir sahne var. Heh, mahkeme salonu, İclal, Halide, Şehnaz bir arada.
Göreceksin bak, gülmekten bayılacağım. Neymiş? Arzu üç kişilikmiş. Ya buna kim inanır Allah aşkına?
Ben İclal Taşkent. Sağ oldukça torunlarım sana yar etmem, bunu kafana sok. <laughs> Benim adım İclal Taşkent. Trakya'nın en büyük mandırasının sahibiyim ben. Her istediğimi elde ederim.
Yeter, bırak çocuklarımın yakasını. Onlar annelerinin yanında mutlu. Namusumla terzilik yapıp para kazanıyorum. Ne istiyorsunuz benden? Söyle, ne istiyorsunuz? Çocukları istiyoruz. Ver kurtul. Yoksa süründürürüz seni adliye koridorlarında.
Ver kurtul, ver kurtul.
Sen de kimsin? Ben avukat Şehnaz Tango. Girdiğim her davayı kazanırım banko.
Ha Dilek, şöyle evlere servis yapan bildiğin bir psikiyatrist var mı?